Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda LOL bebek açacağım. Ben de hiçbir LOL bebek nedir falan hiçbir bilgim yoktu. İlk defa LOL bebek açıyorum. Bu arada en baştan abone olmayı unutmayın. Neyse şunu açalım, sonra söyleriz. Çok heyecanlıyım. Şöyle fermuarımızı cırtlatalım. Eğer LOL bebekle bildiğiniz bazı şeyler varsa bana yorumlarda söyleyebilirsiniz. Ay şuradan simli gözüktü. Oha, ilk defa görüyorum simli. Şöyle çıkaralım. İpucumuz çıktı mı? Nerede tam göremedim ben de. Neyse açalım, en sonunda ben göreyim. İpucumuz olsa da bakmak pek istediğimi söyleyemem. Diğer fermuar da şuradaymış. Evet, şöyle devam edelim. Cırtlattık birazını. Devamını da şöyle yapalım. Şuradan biraz gözüküyor ama olsun, karakter paketin içinde. Şöyle açalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Oho, bir anda patladı. Oha arkadaşlar, bu ne sürpriz böyle. Bir sürü şey çıktı. İnanmıyorum. Başta şuna bakacağım. Çok merak ettim ne var diye. Bu neymiş? Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum. Siz de biliyorsanız yorumlara söyleyin. Bu ikisi sim falan. Bunları şuraya koyalım. Bebeğimiz herhalde şuradan çıkacak. Tam emin değilim ama şurayı da ilk başta bir açalım. Şunun içinden de bir şeyler çıktı. Şöyle. Ha, bu herhalde onun eteği galiba. Pek emin değilim ama. Şunu ilk başta bir açalım. İçinde de bir şey var. İki tane şey çıktı içinden. Bir tane. Arkadaşlar şimdi de ayakkabılarını çıkaralım. Gördüğünüz gibi üstü böyleymiş. Çok minik. Hiç hayatımda almadığım için çok garip bir duygu hissediyorum. Ayakkabılarını da çıkartalım. Ay bu da çok tatlı şirin ayakkabılar ya. Çok şirin bu ayakkabılar. Şimdi diğerini açalım. Herhalde bebek burada, o yüzden en son ona bıraktım. Şu beyaz sarılarında da içinden eşyalar çıkacak herhalde. Bu neymiş? Bunun ne olduğunu ben tamamen anlamadım. Başka şeyler açtıktan sonra öğrenirim ne olduğunu. Şimdi şöyle çıkaralım. Bu neymiş? Ay çok güzel bir taç. En sevdiğim renklerde. Kedi de benim en sevdiğim hayvan bu arada. Çok güzel. Bunlarla ilgili bir şey olmalı herhalde. İpucumuzu tam bulamadım ama yere düşmüş olabilir. Şimdi de bebeğimi açacağım. Çok heyecanlıyım. Bu arada bu kabı da çok güzelmiş. Ben bu kapları biriktiririm artık. Açıyorum. <gasps> Mor saç. Oha, siyah saçlı. Bu neymiş? Wow, çok güzel. Arkadaşlar inanmıyorum. Çok sevdim bunu. Ben hep bunu hayal ettim. Gerçekten gördüğümde de bunu almak istedim. Ay bu çok güzel. Eteği de herhalde şuradaki. İlk başta üstüne giydireceğim. Çok heyecanlıyım şu an.
Şunu da şöyle yapalım. Elbiseleri biraz küçük olduğu için zor giyiniyor. Biraz uzakta tutacağım. Şunu da şöyle. Ay çok yakıştı. Şimdi de bunu yapalım. Bu arada bu etek de arkadaşlar. Ben de ilk gördüğümde hemencecik anlamıştım. Şöyle giydirelim. Biraz zor giydiriliyor. Bir saniye. En baştan şöyle eteğini giydireceğim. Şunu da şöyle yapalım. Olabildiğince çıkartmaya çalışacağım. Şöyle. Heh, oldu. Ay bakar mısınız? Çok güzel. Bu benim en sevdiğim lol bebek. Ayakkabılarını da hemen giydirelim. Gerçekten çok şirin. Hem lol bebeği ilk defa açtım. İlk lol bebeğim bu oldu ve en sevdiğim çıktı. İlk lol bebeğimden. Neyse diğer ayakkabısını alıp hemen geleyim. Yere düşmüş herhalde. Heh. Evet, ortamı biraz toparladık. Şimdi de ayakkabısını giydireceğim. Ay bu ayakkabısı da çok şık oldu. Neyse ayakkabılarını ben giydirmeyeceğim. Zaten pek gözükmüyor. Tam zor giyiniyor. Şunu da şöyle kesmek için bir şeye ihtiyacımız var. Hemen alıp geliyorum. Arkadaşlar hemen makasımızla bunu kestik. Şimdi de şöyle takalım. Ay çok şirin gözüktü. Şunu da şöyle biraz yapalım. Arkadaşlar size de bu çıktı mı veya bunu aldınız mı diye yorumlara yazmayı tekrardan unutmayın. Ama gerçekten ben bunun çıkmasını acayip istiyordum ve çıktı. Çok mutluyum şu an. Çok cici elbisesi de. Kesinlikle bunu aldığım için çok mutluyum. Ve arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Bu videonun sonuna geldik bu videonun. Bu kumların da ne işe yaradığını ben tam anlamadım. Hemen kağıtlarından falan bakarak bunu araştıracağım. Diğer videolarımızda da bu kumlarla, bu simle falan ne işe yarıyorsalar onlarla ilgili bir video yapacağım arkadaşlar. Videomuz da bu kadar da sonuna geldik. Tekrardan sizlerle görüşürüz. Videomuza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ve benim bebeğimle beraber sana elveda diyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.